Parayı yönetmek, hayatı yönetmektir. Bugün konuşacağımız konu, hepimizin hayatında etkisini hissettiği ama çok azımızın tam anlamıyla hakim olduğu bir konu. Kişisel finans kavramı. Paranın tarihi kadar eski bir mücadeledir bu. İlk çağlarda insanlar mallarını korumak için mağaralara saklardı. Bugün ise aynı içgüdüyle ama çok daha karmaşık bir sistem içinde paramızı korumaya, büyütmeye çalışıyoruz. Tek fark şu, artık düşmanımız vahşi hayvanlar değil, bilinçsiz harcamalar, plansız yaşam ve kısa vadeli düşünme. Para kazanmak bir beceridir ama onu yönetmek bir disiplindir. Peki neden çoğu insan bunu başaramaz? Bu sorunun cevabı psikolojimizin derinlerinde gizli. İnsan beyni o anda tatmin olmaya programlıdır. Bugün bir kahve içmek, gelecekteki tasarruftan daha cazip gelir. Çünkü beynimiz şimdiyi sever, geleceği erteler. Bu yüzden birikim yapmak çoğu kişi için sıkıcı, hatta anlamsız görünür. Ama işte tam da burada fark yaratılır. Finansal farkındalık, duygusal dürtülerimizi fark etmekle başlar. Gerçek özgürlük, gelirinden az harcamayı öğrenmektir. Bu, küçülmek değil, aksine bilinçlenmektir. Birçok insan para biriktiremiyorum der. Oysa sorun para biriktirememek değil, sistemsizliktir. Birikim yapma adına bir plan yapmadıysanız, para mutlaka gidecek bir yol bulur. Bu videoda para biriktirebilmek için basit ama etkili bir kuraldan bahsedeceğiz. %50, %30, %20 kuralı. Gelirinizin %50'si temel ihtiyaçlara, %30'u kişisel harcamalara, %20'si ise birikim ve yatırıma ayrılır. Bu oran sizi finansal dengeye yaklaştırır. Bir diğer etkili yöntem otomatik birikim sistemleridir. Her ay maaş yattığında küçük bir miktar otomatik olarak ayrı bir hesaba aktarılır. İnsan beyni fark etmeden düzenli birikim alışkanlığı oluşur. Dijital çağda para yönetimi artık çok daha kolay hale gelmiştir. Mobil bütçe uygulamaları, harcama kategorileri, tasarruf hatırlatıcıları para yönetimini ulaşılabilir bir hale getirmiştir. Bunlar küçük araçlar gibi görünse de büyük farklar yaratır. Bir de farkında olmadan giden paralar vardır. Unutulmuş abonelikler, kullanılmayan üyelikler, gereksiz alışverişler, ihtiyaç olmadan alınan malzemeler gibi. Küçük miktarlar gibi görünür ama bütçemizi olumsuz etkileyen bir faktördür. Bu giderleri gözden geçirmek, aylık bütçede ciddi bir rahatlama sağlar. Küçük tasarruflar büyük farklar yaratır. Her gün 100 lira kahveye vermemek, bir yılda binlerce lira kazandırır. Ama asıl kazanç, kontrolün sizde olduğunun farkına varmaktır. Tasarruf etmek önemli ama yeterli değildir. Çünkü para biriktikçe değer kaybeder. Enflasyon sessizce birikimimizi eritir. Bu yüzden birikim yatırımın ilk adımıdır.
Yatırım korkutucu görünür, çünkü risk içerir. Ama her risk bilgiyle kontrol altına alınabilir. Önemli olan hızlı kazanç değil, sürdürülebilir büyümedir. Bir yatırımcı olmak için milyoner olmaya gerek yoktur. Bugün herkes için erişilebilir birçok yatırım aracı vardır. Bireysel emeklilik fonları, hisse senetleri, döviz, altın, kripto varlıklar, hatta mikro yatırım uygulamaları yatırım için tercih edilebilir. Ama unutmayın, yatırımın en güçlü aracı zamandır. Bugün küçük başlayan bir yatırım, yıllar içinde büyük bir sermayeye dönüşebilir. Bileşik getiri prensibi, finans dünyasının en büyülü kuralıdır. Bileşik getiri, aslında paranın kendi kendine çalışması demektir. Kazandığınız faiz ya da getiriler, ana paranıza eklenir ve bir sonraki dönemde bu toplam tutar üzerinden yeniden kazanç elde edersiniz. Yani hem paranız hem de kazancınız sizin için çalışmaya başlar. Bu küçük fark, uzun vadede büyük bir servet farkına dönüşür. Finans tarihinin en büyük yatırımcıları, zenginliklerini bu prensibe borçludur. Çünkü zaman, paradan bile değerlidir. Bu konu çok önemlidir. Bu yüzden ileride bileşik getiri prensibini tarihsel örneklerle ve modern yatırımlardaki etkisiyle daha detaylı inceleyeceğiz. Finansal özgürlük, çok paraya sahip olmak değil, paranın seni yönetmemesi demektir. Kredi kartı borcuyla yaşamak bir tutsaklıktır. Ama harcamanı planlayabilmek bir özgürlüktür. Para bir araçtır ama yanlış yönetildiğinde bir efendiye dönüşür. Bu yüzden amacımız sadece para biriktirmek değil, parayı bilinçli şekilde kullanmayı öğrenmektir. Finansal hedef koymak, hayata yön vermektir. Kısa vadeli hedefimiz, bir tatil bütçesi. Orta vadeli hedefimiz, bir ev ya da araba hedefi. Uzun vadeli hedefimiz, emeklilik güvenliği. Bu üç katmanlı plan sizi belirsizlikten kurtarır. Kısacası, geleceğini bugünden inşa etmeye başla. Çünkü para yönetimi sadece ekonomi değil, aynı zamanda karakterdir. Parayı yönetmek, sabır ve farkındalık ister. Ama en önemlisi kararlılıktır. Bugün küçük bir adım atarsan, gelecekte büyük farklar yaratabilirsin. Unutma, her birikim bir özgürlük biletidir ve her yatırım geleceğe duyulan bir inançtır. Sizce para yönetiminde en zor kısım hangisi? Biriktirmek mi, harcamayı kontrol etmek mi, yoksa yatırım yapmaya cesaret etmek mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Çünkü bu kanal birlikte öğrenmek için var. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni bölümlerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.